Bütün servetimi borsa yuttu. Şu an kirada oturuyorum. 20 aydır da tek başıma yaşıyorum.
Abi bize
İnşallah Allah
o hikayeyi
300 trilyonda para kaybettim.
beterinden saklasın amca.
Abi bize o hikayeyi anlatabilecek vaktin var mı biraz?
Hangi hikaye?
Bu borsaya girişiniz, para kaybedişiniz.
Ya ben emlak kralıydım. Güllük'te Adalı Kuyumcu'nun olduğu dükkan benim kendi ofisimdi, mülkü de benimdi.
Çeksene kanka. Çekin. Hı hı. Evet.
Bir komutan girdi benim dünyama. Borsa şöyledir, borsa böyledir, borsa şöyledir, borsa böyledir. Ben de kıramayacağım bir insan. Ya dedim bu insan güvenilir bir insan.
Yakın bir arkadaşınız mıydı?
Hadi yakın bir arkadaş. Hadi takılayım buna dedim. Gittim ilk alışta Çukurova Elektrik aldım. 34.500 liradan.
Kaç senesinde?
Hiç 1991.
Hı.
Hiç bilmiyorum, işi bilmiyorum.
Hı hı.
O günün parasıyla 132 bin dolarlık şey aldım. Çukurova Elektrik.
Evet.
Elden.
Nasıl? Elden mi satılıyordu o zaman?
Elden aldım.
Hı.
Bu Kepez'de, Kepez Elektrik'te çalışan biri vardı.
Hı hı.
Bizim aldığımız 34.500 liralık Çukurova Elektrik 4.500 liraya düştü. Eyvah dedim, bu ne yapıyor dedim ya.
Evet.
Bizim para gitti.
Ne kadar zamanda düştü?
Fazla değil. Yani zaten aldığım günden itibaren düşmeye başladı.
Evet.
Ondan sonra uzmanlara danıştık. Ne yapalım, ne yapalım, nasıl kurtaralım parayı? Çivi çiviyi söker. Sattım sattım emlakı götürdüm. Ben ortaladıkça onlar beni ortaladı.
Evet.
Ben ortaladım, onlar düşüşü devam ettirdiler.
Kademeli alış yapmaya devam ettiniz. Elinizdeki gayrimenkulleri satarak.
En sonunda da bankalarda, Toprak Bank'ta, Kent Bank'ta, Demir Bank'ta, ondan sonra birkaç tane daha var. Hepsinde battılar. Bizi de komple aldı götürdüler ve.
Çok geçmiş olsun.
Ondan sonra tabii ticari hayatım da bitti. Aile hayatım da bitti. Aileden en sonunda ailem haklı yani. Ailem beni kovdu.
Aileniz sizi bu yüzden mi kovdu? Yani bu.
Ya bu yüzden başka sorunlar yaşadım.
Hı hı.
Yani bir kere sarpa sarma sardıktan sonra
Hayat sizi sürüklemeye devam ediyor.
yani seni barındırmıyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Ben eve para bırakırken balyalarla bırakıyordum.
Evet.
Hiç de hesap sormazdım.
Evet.
Ama şimdi eli cebe atıyorsun, balyalar yok.
Şimdi durumunuz nasıl?
Şimdi şükür. Sağlıkla boğuşuyorum.
Şu an emeklisiniz.
Emekliyim.